Herkese merhaba. 10. sınıf 2. üniteyle devam ediyoruz. Umarım birinci sınavlarınız güzel geçmiştir. İkinci ünitede de güzel konularımız var. Mevsimler, aylar, milli bayramlar, dini bayramlar, doğum günlerini söyleme gibi eğlenceli konularımız var. Şimdi başlayalım. Die Jahreszeiten mevsimler demek. Konuları daha çok sınava yönelik yaptım. Yani sınavda ne çıkar? Biz buna odaklandık ve konu anlatımını buna göre yapıyorum. Der Frühling, der Sommer, der Herbst, der Winter mevsimlerimiz. Mevsimlerde ve aylarda artikel der kullanılır, der kullanılır ama biz bunu günlük konuşmada der Frühling, der März, der Juni şeklinde söylemiyoruz. Direkt artikelsiz söylüyoruz. Ama cümle içerisinde gramer yaparken bunlara ihtiyacımız olacak. Yani mevsimlerin ve ayların artikelinin der olduğunu biliyoruz. Bunu unutmayacağız. Şimdi bakalım. Frühling, Sommer, Herbst, Winter. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Mevsimlere göre ayları ayırdım. März, Mart, April, Nisan, Mai, Mayıs, Juni, Haziran, Juli, Temmuz, August, Ağustos, September, Eylül, Oktober, Ekim, November, Kasım, Dezember, Aralık, Januar, Ocak, Februar, Şubat. Bir kere de şöyle bir sayalım. März, April, Mai, Juni, Juli, August, September, Oktober, November, Dezember, Januar, Februar. Mevsimleri ezberleyeceğiz. Mevsimlerle ilgili nasıl soru gelir? Böyle gelir. Boşluk doldurma, bir durumlar verilir. Hangi mevsime uygun onları işaretlersiniz. Şöyle bence burada kısaca bir durdurun. Kendiniz bir eşleştirin. Çünkü ben bir sonraki slaytta cevabını verdim zaten. Kendiniz bir bakın. Tamam mı? Ne olabilir sizce diye. Baktıysanız cevaba birlikte bakalım şimdi. Şimdi bu ünitenin en önemli fiili bringen, getirmek demek. Düzenli bir fiil. Birinci sınavda fiil çekiminin ne kadar önemli olduğunu görmüşsünüzdür. Ich bringe, du bringst, er, sie, es bringt, wir bringen, er bringt, sie, sie bringen şeklinde çekimliyoruz. Şimdi ilkbaharda ne olur gençler? Der Frühling bringt uns Blumen. İlkbahar bize çiçekler getirir, bringen und macht alles grün. Her yer ne olur? Her yer ne? Yeşil olur, değil mi? O zaman Frühling, ilkbaharla ilgili Blumen, çiçekleri unutmayacağız. Grün, her yer yeşil olur. Bunu unutmayacağız. Zaten Blumen ve Grün'ü görürseniz hemen Frühling yapıyorsunuz. Der Sommer.
Bringt uns Sonnenschein. Yaz bize ne getirir? Sonnenschein, güneş ışınları, güneşi getirir. Değil mi? Sommer, Sonnen, güneş. Und meine Tante aus Deutschland demiş. Birileri tatilden gelir, değil mi? Ne? Teyzem Almanya'dan gelir deriz. Sommer, Sonnen. Yaz, güneş. Bunu bağdaştırıyoruz. Der Herbst. Sonbahar bize ne getirir? Der Herbst bringt uns Äpfel und Birnen. Elma ve armut getirir. Und noch vieles mehr. Daha birçok şey. Şunu da unutmayın. Im Herbst fallen die Blätter mesela. Sonbaharda yapraklar düşer. Fallen düşmek. Blätter yapraklar. Böyle de gelebilir. Der Winter kışın, kış bize ne getirir? Der Winter bringt uns Schnee. Kış bize kar getirir. Und überall ist im weißen Kleid. Her yer ne olur? Beyaza bürünür. Beyaz kıyafet gibi olur diyor. O zaman Winter'da unutmayacağız. Schnee, kar, weiß, beyaz demek. İlkbaharda neydi? Grün, yeşil, Blumen, çiçekler. Sommer, yaz, Sonnen, güneş. Der Herbst, sonbahar, meyveler. Und Blätter, yapraklar, fallen, düşmek. Kışın da kar ve beyaz. Devam. Burası da çok önemli. Die Ordinalzahlen, sıra sayı sıfatları diyeceğiz. Birinci, ikinci, üçüncü bunları öğreneceğiz. Basit bir mantığı var. Bis 20 kommt, yani 20'ye kadar T getiriyoruz. Şöyle 1 ve 3'te farklı oluyor. Burayı unutmayacağız. Dikkat edeceğiz buna. Birinci diyeceğim. Birinci nasıl diyeceğim? Erste. İkinci, iki neydi? Zwei. T getiriyorum. İkinci oluyor. Zweite. 3 tamamen değişik. Dritte. Erste, dritte unutmuyoruz. Erste birinci, dritte üçüncü. Farklı olan bu. Diğerleri aynı. 4 neydi? Vier, vierte, dördüncü. Fünf, beş, fünfte, beşinci. Sechs, altı, sechste, altıncı. Sieb, bakın sieb normalde 7 ne? Sieben. Ama siebente demiyoruz. Siebte. Tamam. 19'a kadar böyle. Neunzehn, 19, neunzehnte, 19. 20'den sonra da ST getiriyoruz. Yani 20 neydi? Zwanzig, 20. neymiş? Zwanzigste. Bir tane S getiriyoruz 20'den sonra. 21. Einundzwanzigste. Önce 21 yazıyorsunuz, sonra ST. Mesela ne diyelim? 82. 82 yap diyeceğim önce. 82 dedim. Şimdi 82. diyorum. 82.
Tamam mı? Burası böyle. Şimdi wann ne zaman? Boşluk doldurmalarda bunlar da karşınıza gelir. Jahreszeit mevsimlerde im kullanıyoruz. Im Winter kışın, kış ayında. Im Herbst sonbaharda. Im Sommer yazın, yaz ayında gibi. Mevsimlerde im getiriyoruz. Aylarda da im getiriyoruz. Doğum günlerimizde bunları kullanacağız. Mesela im Mai, Mayıs'ta, Mayıs ayında. Im August, im Oktober, im November. Mevsimlerde ve aylarda im getiriyoruz. Boşluk doldurmalarda sınavda karşınıza çıkar. Şimdi sorularımız var. Sorulardan önce haben fiiline bir bakalım. Haben fiilini ezbere bileceksiniz gençler. Çünkü bu ünitede çok fazla kullanacağız. Doğum günün ne zaman, işte şu bayram ne zaman gibi. Haben sahip olmak demek, var yok anlamına da geliyor. Ich habe, du hast, er, sie, es hat, wir haben, ihr hat, sie, sie haben. Unutmayın, düzensiz fiillerde du ve er, sie, es'te bir değişiklik oluyordu sadece. Sorumuza bakalım. Bu soru size. Wann hast du Geburtstag? Doğum günün ne zaman? İlerleyen sıfatlarda Ayşe'nin doğum günü ne zaman, Ali'nin doğum günü ne zaman, başkaları için söyleyeceğiz. O yüzden haben fiilinin bizim için çok büyük önemi var. Ne diyorum? Du demiş, ben diyorum. Ich, sonra fiilimi yazıyorum. Habe, im April Geburtstag. Ne demiştik? Mevsimlerde ve aylarda im getiriyoruz. Ya da şöyle söylerdim. Ich habe im Frühling Geburtstag. İlkbaharda doğum günüm. Ya da ich habe im April Geburtstag. Nisan'da doğum günüm. Şu soru da çıkar karşınıza. Wie heißt der erste Monat? İlk ay ne? Birinci ay ne? Adı ne? Neydi Almanca'da kural? Özne, fiil, diğerleri. Hemen sorularda özne arıyorsunuz. Bu sorunun öznesi ne? Der erste Monat, birinci ay. Hemen yazdım. Der erste Monat, birinci ay. Fiilim ne? Heißt, adı olmak, ismi. Heißt Januar. Birinci ay ne? Ocak. Der erste Monat heißt Januar. Başka bir soru sorayım size. Wie heißt der fünfte Monat? Beşinci ay ne? Der fünfte Monat heißt Mai, değil mi? Mayıs. Bu şekilde cevap verebilirsiniz. Evet, bu ünitenin birinci bölümü bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İkinci bölümde görüşmek üzere.